Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber golem modu var ya, hatırlıyor musunuz? İşte o golem modunu tekrar oynuyoruz. Ama arkadaşlar bu sefer bakın, kılıçlar yerine yeni yeni kılıçlar geldi. İşte baltalar, kazmalar yerine, kürekler yerine, kazmalar yerine gördüğünüz üzere yeni yeni eşyalar falan geldi işte. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Burada kılıçları alacağız. Ne yapacağız? Şöyle. Burada hayvan modlarımız da var. Öbür tür hayvan modu yapmıştım. Onda arkadaşlar kılıç yeri varmış. O zaman ben de golem ve hayvan modlarını birleştirdim. Başlayalım o zaman. Elmas golem alıyoruz arkadaşlar. İşimiz bizim elmas golemle olacak. Elmas golemi yok edeceğiz. Bakalım kılıçlarla elmas golem kaç vuruşla ölecek testini yapacağız. Başka hangi golemleri yapmamızı istersiniz? Onu da yoruma yazın. Şimdi unutmamak için yanımıza bir tabela alacağız. Bir eşya çerçevesi. Tamamdır. Bunların ikisi lazım. Sonra arkadaşlar buradan kılıçlarımızı yavaş yavaş alıyoruz. Evet. Elmas golemimizi koyuyoruz gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu arada bütün golemleri görmek istiyorsanız ben bir tane video çekmiştim zaten. Oraya gidin. Orada bütün golemler var. İzleyebilirsiniz yani. Hayvan modunu da daha diğer önceki onu da çektim işte. Hayvanları falan göstermişim. Şimdi de başlıyoruz böyle. Tahta kılıç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 vuruşta öldü. O zaman buraya eşya çerçevesi koyuyoruz. Bu kılıcı buraya koyuyoruz. Buraya geliyoruz. Bu kılıç kaç vurdu? 40 vurduğunu yazıyoruz. Evet. Bu kılıç elmas goleme 40 vurdu. Taş kılıça geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Taş kılıçla da 34 vuruşta öldü arkadaşlar. O zaman buraya eşya çerçevesi koyup taş kılıcımızı koyuyoruz ve buraya bu kılıcın 34 vurduğunu gösteriyoruz. Şimdi demir kılıç. Ama önce bir sabah yapalım.
Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29 vuruşta öldü. O zaman buraya geliyoruz. Buraya koyuyoruz. Şunu kır. Bunu buraya koy. Kaçtı? 29. 29 vuruşta öldü. Ay yanlış koydum. Şimdi altın kılıç ne kadar vuruyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Oo, yani arkadaşlar, yani tahta kılıç da alsanız, altın kılıç da alsanız 40 vuruşta ölüyor. Yani fark etmiyor. Buraya gelip 40 vurduğunu yazıyoruz. Ama çok saçma yani. Yani altın yani bu bir de. Neyse. Elmas kılıcı elmas kılıçla öldürüyoruz. Senin kılıcınla öldürüyoruz seni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. 25 vuruşta öldü.
Vah, yani kılıç ne kadar güçlü.
Kaçtı?
25.
Hı. 25 vuruşta öldü. Alper de yanında.
Vallahi.
Bakalım Netherite kılıç kaç vuracakmış. Ay iki tane koydum neyse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 vuruşta öldü.
Yani elmas kılıçla çok yakın.
Aynen. 23. 23 vuruşta öldü. Yeni kılıçlarımıza geçelim şimdi. Bunlar acaba nasıl vuruyor, nasıl bir şey yapıyor bilmiyorum. Evet.
Şunlar fırlatılıyor mu acaba?
Ne bileyim ben. 40, 34, 29, 40, 25, 23. En düşüğü 23, en yüksek 40'a 40. Başladık. Ender diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17.
O fırlatabiliyor mu? Hayır.
17. O zaman buraya geliyoruz.
17.
Bunu bırakıyoruz. Ve buraya bu kılıcın 17 vurduğunu yazıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29. Buraya çerçeve koyuyoruz. Buraya bundan koyuyoruz. Buraya da 29. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Bu da 29 vuruşta öldürdü. Buraya bundan koy. Yaz. 20. Dur pardon. Pardon. Çok pardon. 29. Hı, tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Bu da 29 vuruşta öldü.
Hepsi de aynı.
Aynen. 29. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23. Bu fırlatılıyor mu? Yok. 23. O bakın bıraktığımda bakın ekran şey oluyor. Nasıl diyeyim? Uzaklaşıyor, yakınlaşıyor. Kaçtı? 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20.
Ben. Değil mi?
20. En düşüğü 20. Evet. Devam ki. Dur.
Bu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bu da 25. Buraya koy ve buraya 25 yaz. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bu da 25. Zaten arkadaşlar baksanıza hepsi aynı gibi duruyor. Bakın sadece renkleri farklı. Bakın. Şuradaki mesela aynı. Mesela şuradaki aynı. Sadece renkleri farklı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. İyi. Şuraya koy. Ve yaz 20. Okey. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19.
Abi.
En güçlüsü buymuş bak.
Aa, 17 de var.
17 de mi var? 19. Ha doğru, 17 de var. En güçlü şu anda bu. Öndeki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oğlum şuncacık kılıç mı zarar verecek bu devasa elmas kılıcı? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34.
Yani idare eder.
Görünmüyor da şuna baksana.
Bak.
<laughs> Şey gibi anladınız.
Çünkü
Kaçtı?
30'lardan.
35'ti galiba.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,
Bu galiba bakır.
29.
Değil mi?
Hı hı.
29.
9. Sabah da yapalım. Tamamdır. Son 3 tane kılıcımız kaldı galiba.
Evet. Hadi yenerik. Bantalar da var ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
25. Yani geçemiyorlar ki. Değil mi?
Hı hı. 25.
Ay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34.
Ne Yani ya hiç idare edecek gibi gelmedi.
Ters koydum.
4 34 4 4 4 4.
34. Son. 1, 2, bu da elmastan galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Kimse geçemedi.
23.
Yani kimse geçemedi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kılıçları falan böyle elmas goleme test ettik. Gördüğünüz üzere bu kadar kılıcımız vardı. İlk olarak Minecraft'taki normal kılıçlar. Bu kılıç 40 vurmuş, tahta kılıç. Taş kılıç 34 vurmuş. Demir kılıç 29 vurmuş. Altın kılıç 40 vurmuş. Elmas kılıç 25. Netherite kılıç 23. Bu 20 vurmuş. Bunların ismini bilmiyorum. 23 vurmuş. 29, 29, 29, 17, 25, 25, 20, 19, 35, 29, 23, 34, 25. Arkadaşlar şimdi en düşüğü bu kılıç. Bu.
En yükleri bu yani.
Ya en güçlüleri buradaki arkadaşlar. Çünkü bu daha çok vurdu. 17. 17 vuruşta öldürdü elmas golemi. Ama en çoğu altın kılıç ve tahta kılıç. Bunun ikisi de 40 vurdu. Bunlar çok düşükmüş yani. Bunu anladık. Evet arkadaşlar, bu modda en sevdiğiniz kılıç hangisi görsel olarak? Onu bana söyleyin. Buradan bunlar var.
Diğer türlü banta.
Burada bunlar var. Burada bunlar var. Burada da bunlar var. En sevdiğiniz kılıcı bana söyleyin. Yorumlarda belirtin. Gerçekten çok merak ettim. Benim en sevdiğim neydi biliyor musunuz mu? Görsel açıdan buydu. Görsel açıdan bunu çok sevdim. Ama görsel açıdan çok güzel duruyor. Oğlum kılıç kayboldu. Dur. Burada.
Bakın görsel açıdan bu çok şahane duruyor. Acayip şahane duruyor değil mi? Çok güzel duruyor.
Ben de şunu beğendim ya. Bak bu
Ben bunu beğendim. Alperen sen hangisini beğendin?
Kalktım. Ben burada çok beğendim.
Alperen de bu yeşili beğenmiş. Alperen zaten en sevdiği renk yeşil.
Bir de güzel durmuyor.
Hayır bak onu demiyorum. Görsel açıdan güzel. Alperen'e de görsel açıdan bu güzel. Güçlülük bakımından zaten bu güzel. Güçlülük bakımından bu güzel. Yani bunu kullanırım ben. Mesela bak şunun elması da güzel ama işte 23 vuruyor. Kötü yani.
Şu da güzel lan. Aslında bu da, bu da.
Hangisi güzel? Aynen buradakiler de güzel. Yani bunlara gözümüz alışmış arkadaşlar.
Biz bunları aldığımız için biz bunları beğeniyor. Değil mi abi?
Aynen.
Biliyorum buraya kadar olsa bakalım baba.
Bunlar da güzel duruyor yani. Sizin en sevdiğiniz kılıç hangisi arkadaşlar? Yorumlarda yazın onu. Merak ettim. Yorumlarınıza zaten teker teker kalp bırakıyorum. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur bir saniye.
Sana gerçekten yok. Nereye gitti?
Bay bay. Abone ol.
Ne alaka?